Şimdi efendim acil bir kaybım var. Ee, yirmi bir yaşında yüzde elli zihinsel engelli Leyla Aktay. on dokuz Aralık Pazar günü ayağında terlikleriyle İstanbul Sultanbeyli'deki evinden kayboluyor. Görüntülerimiz de var. Bir haberimiz de var. İzleyelim. Tabii ayağında terlikleriyle kaybolmuş. Üzerinde montu yok. Ee, valla İstanbul'da çok soğuk. Şimdi tabii Erzurum'da işte ne bileyim Bitlis'te falan yaşayan izleyicilerimiz kızmasın bize ama İstanbul için çok soğuk günler geçiriyoruz. O nedenle böyle ayağında terliğiyle üstündeki montuyla pazar gününden bu yana sokakta kalması mümkün değil. Kızımızın engeli de var. Ee, ablaları falan evlendiği için o da evlenmek istiyormuş. Biraz ailesi de gülüp geçiyormuş ama hani kim ona gülümsese etse aa benimle evlenmek istiyor diye düşünüyormuş. Dediğim gibi o e, mental probleminden dolayı. O yüzden belki birinin yanına da sığınmış olabilir. Lütfen bizi dikkatlice izleyin. Ailesi peşinde. E, çocuğun da zaten zihinsel engeli var. O nedenle e, bir an evvel ailesine teslim etmemiz gerekiyor. İnşallah devlet görevlilerinden birisi bir zabıta, polis falan almıştır diye ümit ediyorum ama bakalım.
yüzde elli zihinsel engeli bulunan yirmi bir yaşındaki Leyla Aktay, on dokuz Aralık Pazar günü İstanbul Sultanbeyli'de kayboldu.
Kardeşim akşam saat altı, altı buçuk, yedi gibi civarlarında komşuya gitti. Ondan sonra dışarıya çıkıyor. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Hani dışarı çıktıktan sonraki aşamalarda kayboluyor.
Kış günü terlikleriyle çıkıp gitmişti genç kız. Üzerinde ne montu vardı ne de onu soğuktan koruyacak bir giysi.
Üzerinde beyaz çizgili bir hırka, başında sarı bir yazması, yeşil bir etek var üzerinde. Terlik var ayağında, yani üzerine herhangi bir mont veya ayakkabı tarzı bir şey almamış, hani öyle gitmiş. Başına bir şey gelmediyse tekrardan ge- gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü bir iki defa daha böyle hani bir şey olmuştu böyle. Kendini ifade edebiliyor, telefon numarasını falan ezbere biliyor, adını söyleyebiliyor, yani konuşabilecek şeyde, seviyede.
yirmi bir yaşındaki genç kızın evlenen ablalarına gıpta ettiği için kandırılmaya müsait olduğunu düşünüyor aile.
Evlenmek falan istediğini falan söylüyordu. Bir çocuk falan hani var gibisinden söylüyordu. Onu da hani şaka olarak mı söyledi bilmiyorduk.
Aile zihinsel engeli bulunan Leyla Aktay'ın kaçırılmış olabileceğinden kuşkulanıyor.
Komşumuz var, bir çocuktan falan şüphelendiğini söylüyor. Ama o da hani belirli bir şey yok. Sadece görmüş.
Gözyaşları bir an olsun dinmeyen anne Nazime Aktay'ın tek isteği var. Evladının en kısa zamanda evine dönmesi.
Her zaman diyordu evleneceğim, evleneceğim. Biri baktığı zaman diyor bana bakıyordu. Aklın ele o kadar yetiyordu. Kızım neredesin Leyla? Gel Leyla. Leyla dışarıda soğuk, eve gel Leyla.
Evet, o güvenlik kamerası görüntülerini Ahmetciğim rica edeyim verelim. Kızımızın dediğim gibi üstünde başında hiçbir şey yok. Ee, arkadaşlarımız sizle yayına çıkmadan önce de bir takım araştırmalar yaptılar sabah. Çünkü bir an evvel bulunması gerekiyor. Ee, bu İstanbul Belediyesi'nin e, Darülacezeye bağlı olan biliyorsunuz hani bir yeri var. Özellikle soğukta vatandaşlarımız kalmasınlar diye. Ee, orada yok. Ama terlikleriyle de sokakta kalamaz eğer birine gitmediyse.
Çok da e, hani bir amaç uğruna gidiyor gibi değil, öyle başıboş şeysiz gidiyor.
Kimden şüphelendi? Hani komşunuz kiminle görmüş?
Komşumuz bir çocuk var dedi. Ee, kim olduğunu biz de bilmiyoruz. Hani sima olarak da e, bilmiyor.
İsmini bulamadınız mı?
Yayına bağlanırım dedi. Hani anlatırım yine, hani ne kadar yardımcı olursa ben yine söylerim dedim. Ama çocuğun yüzünü hatırlamıyor, net bilmiyor. Sadece kirli sakallı zayıf bir çocuk olduğunu söylüyor yani.
İşte o da biraz sarı çizmeli Mehmet Ağa tabii.
Aynen öyle.
Yani o çocuk da orada mı değil mi? O çocuğun durumu neymiş?
İşte onu bilmiyorum.
Sen bir seslen kızına Nazimeciğim. Belki de geri dönmek istiyor, korkuyor. İnşallah bizi de izliyordur.
Evet Müge, Müge Hanım. İstiyoruz. Kızım eve gelsin. Biz de bilmiyoruz. Hani kimi elinde. Ne olduğunu biz de senin gibi bilmiyoruz ki. Yani nerede, ne yapıyor, bu soğukta biri elinde. Aç mı, ölü mü, kalır mı bilmiyoruz biz de. Bilmiyoruz, bilmiyoruz nerede. Leyla eve gel Leyla kızım. Neredesin, eve gel kızım. Sen hangi zalimleri eline düşüyorsun kızım? Neredesin?
Fotoğrafını da verelim.
Sen biri eline düşmeseydi, bir çukura düşmeseydi eve dönerdi. Bilgim var. Babanın telefon numarayı istiyor. Telefon numarayı ezbere biliyordu.
Ahmetciğim fotoğrafını ver. Ha.
Telefon numarayı ezbere biliyor. Öyle şey değil.
Rehabilitasyon merkezinde eğitim görüyormuş. Telefonunu biliyor, adını söyleyebiliyor.
Bilgi var.
Ama konuşunca engeli anlaşılıyormuş.
Aynen, kendini ifade edebiliyor.
Evet.
Aynen.
Sultanbeyli ilçesinde olsa o eve dönerdi. O eve dönerdi. O kadar bilgi var. Baban telefonu numarayı ezbere biliyor. Biliyor. Leyla, <laughs> Leyla eve dön Leyla. Leyla, Leyla eve dön Leyla.
Kimin yanında acaba? Yani zaten çocuğun engeli olduğunda konuştuğunda anlaşılıyormuş arkadaşlar. Lütfen yanınızda tutmayın. Yani onun kaç yaşında olduğu şu an önemli değil.
Bazen konuştuğu zaman sen diyecekti bu kızı bir şey yok. Ara sıra da bazen sinirlenir, siniri çoktu, siniri çoktu. Bazen konuştuğu zaman çok sinirleniyordu. Bazen de sen konuştuğu zaman diyecek bu kızı bir şey yok.
Beni hiç sevmiyordu. Ben diyor dışarıya çıkma. Dışarıya çıkma. Hiç beni sevmiyordu.
Hayatım o işte hani ergenlik döneminin en büyük problemi diye konuşuyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Seninle alakası yok onun. Yani anne babalar yasak koydukları için o dönem biraz sıkıntılı geçiyor.
Allah razı olsun.
Sonra
Elinde gelen yap. Elinde gelen yap. Televizyona ver.
tamam verdim, verdim.
Televizyona ver. Ekip arasın.
Tamam.
Sultanbeyli. Adil Mahalle için sende.
Yani eğer kızımızı birisi kendi evine getirdiyse annesinin evine falan filan evleneceğim falan filan bilmem ne diye arkadaşlar, yani çocuğun yüzde elli zihinsel engeli var.
Olsaydı eve dinerdi.
Annesi de arıyor. Kuvvetle muhtemel öyle bir şey yaptı.
Evet. O kadar diyeceğim bilgisiz, bilgisiz değil. Mesela kayıp bulmuyor. Okuma yazma var.
Okuma yazması da var hani.
Okuma yazma var.
Babamın numarasını ezbere biliyor hani bir yere gitse evi geri bulacak birisi.
Hayatım sokakta kalması mümkün değildi. Yani dün eksi üçlere düşmüş.
Yani.
Dediğim gibi de İstanbul'un soğuğu...
Yok.
Yani İstanbul'da yaşayanlar için biz bir sıcaklığa alışmışız ya, bizim için korkunç bir sıcaklık eksi üç. Yani bunu söylerken yine doğuda yaşayan e, kardeşlerimizden özür dileyerek söylüyorum. Diyor, siz de diyorsunuzdur ki siz ne yaşıyorsunuz orada, haklısınız. Ama bizim için soğuk burası, yani gece zaten kalamaz dışarıda.
Bir de insan bedeni yaşadığı yerin e, klimasına uygun olarak adapte oluyor.
Saat sekizde, dokuzda, on arası.
O nedenle kalamaz sokakta.
Ne gelirse Adil Mahalle'de, bizim çevrede, uzakta da değil. Ne gelirse o çevrede olmuş. Çünkü peşinde düştük.
Siz hangi mahallede oturuyorsunuz? O mahalleden kaybolan başka bir genç var mı? En azından onun için seslenin.
Adil Mahalle, Adil Mahalle.
Adil Mahallesi'ndesiniz.
Yok oradan.
Adil Mahalle.
Sultanbeyli Adil Mahallesi'ndesiniz.
Evet.
O mahallede bu kızımızı böyle bir başka biriyle gören var mı? Yakınlaştığını gören var mı? Konuştuğunu gören var mı? Aile hiçbir şey bilmiyor. Sizlerden bilgi bekliyoruz. Dediğim gibi acil bir kayıp. Ee, bugün gider, gittiği kişi bugün sokağa bırakır. Anne de diyor ki Sultanbeyli'de olsa evini bulur ama atıyorum Fatih'te olsa evini de bulamayacak.
Gelirdi Sultanbeyli ilçesinde nerede olursa o eve gelirdi.
O nedenle
Çünkü o kadar yani dese bilgisi yok.
bayağı da olmuş yani. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, dört.
Evi yolu bilmiyor, biliyor. Evi yolu biliyor.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.